Merhaba Kova, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olan arkadaşlar. Ekim ayının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ettim ve hemen kartlarınızı çekerek yorumunuza başlıyorum. Evet, şunları toparlayalım. 2 Ekim'de de Terazi burcunda bir güneş tutulması var arkadaşlar. Bu tabii hepimizi etkileyeceği gibi sizi de etkileyecek. Sizin bakalım yurt dışı alanı olabilir. Yurt dışıyla iş yapanlar, yüksek eğitimle ilgili çalışanlar. Bakalım şu kartlarımızdan da alalım. Uzun yolculuklar olabilir. Bakalım yakın çevreniz, kardeşleriniz, akrabalarınız ne olacak bakalım. Denge çıkmış. Bağımlılık. Bir kişiye toprak dokuzlusu çıktı. Bir kişiye bağlanmak, bağımlılık geliştirdiğiniz bir durum. Belki böyle bir durum ortaya çıkacak ve siz bununla yüzleşmek zorunda kalacaksınız. Bu her şey olabilir. Bir işe bağımlılık, bir maddeye bağımlılık, bir kişiye bağımlılık geliştirmiş olabilirsiniz. Hani işin içinden çıkamadığınız bir durum gibi. Evet, bence bu durumun açığa çıkması sizin bunu çözmenize sebep olacak. Çünkü bakın burada toprak dokuzlusu var. Toprak dokuzlusu bizim bazı bağımlılıklarımızdan kurtulacağımızı, maddi manevi olarak yükseleceğimizi, lüks içinde bağımsızlığı da simgeler, bağımlılıklarımızdan ipimizi kopartıp bağımsız bir şekilde lüks içinde, maddi konfor içerisinde hoşnut bir şekilde yaşayacağımızı gösteriyor. Aynı zamanda hayatımızda yeni bir dengeye sahip olacağız. Evet, çok güzel.
Kendimizle uzlaşacağımızı gösteriyor. Evet, bu bağımlılıklardan kurtuluyoruz. Daha özgür, daha bağımsız, daha konforlu, daha lüks, daha maddi konfor içeren bir hayatta kendi dengemizi yaratıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Ama önce bağımlılık geliştirdiğimiz bu durum nedir? Bunu bir görmek lazım. Belki bu tutulmayla birlikte bunları fark edeceksiniz. Evet, benim belki liste yapacağım. Benim şunlardan şunlardan kurtulmam lazım artık. Bunları yok etmem gerekiyor dediğiniz bir şey olabilir. Aa, burada bir bakın iki kişi, burada bir anlaşma, sözleşme, birlikte hareket etme ve bir takip var. Aa, şimdi bekar ve evli olmayan kişiler, bir ilişkiniz varsa eğer üçüncü kişiler tarafından stalk ediliyor olabilirsiniz. Başka bir üçüncü kişi tarafından takip ediliyor olabilirsiniz. Ya da işte kız arkadaşınız, sevgiliniz, partneriniz sizi gizli gizli takip ediyor olabilir. Mesela size karşı bağımlılık geliştirmiş olan bir kişi olabilir. Sizi gizli gizli takip ediyor arkadaşlar. Bunun haberini alıyorsunuz. Evet. Belki de bu şekilde bir yüzleşme yaşayacaksınız. Değil mi? Size bağımlılık geliştirmiş bir kişinin böyle garip hallerini görebilirsiniz. Bu sizi rahatsız edebilir ve bundan kurtulmak isteyebilirsiniz. Burada bir takip var. Bakın. Ya belki de siz takip ediyor olabilirsiniz. <laughs> Ama sizin takip edildiğiniz yönünde bu kartlar mesaj veriyor. Evet. Zaten burası şunu diyor. Bir ilişkinin, bir birlikteliğin güzel olması için bağımlılık değil, bağlılık geliştirmek gerektiği yönünde bir mesaj var. Hani eğer birbirinize zaten güven duymuyorsanız bu olmaz. Yani buradaki birlikteliğin güven içeriyor olması lazım.
Eğer küstüğünüz, dargın olduğunuz, bir süredir görüşmediğiniz bir kişi varsa bu kişiyle de bir barışma söz konusu olabilir, yeniden anlaşma. Siz küs olduğunuz zaman içerisinde de sürekli sizi takip etmiş. Bakmış, stalklamış sosyal medya üzerinden ya da yakın çevrenizden sormuş ne yapıyor, ne ediyor diye. Evet, bu şekilde bir bağımlılık da var arkadaşlar. Ama bunun dengede olması lazım, dengeye gelmesi lazım. Evli olanlar için eşler birbirini takip ediyor olabilir. Ama güzel bir barışma, anlaşma, yeniden bir araya gelme, bunların hepsi mümkün. Bakalım burada ne var? Azize. Aa. <laughs> Gene gizli sırlı işler. Bakın raz kartı çıktı. Saklanan bazı şeyler, sırlar, gizemli bir kişilik. Evet. Yani bu partnerli ilişkilerde bir kişi bir diğerinin hakkında diyor ki benden bir şeyler mi saklıyor acaba? Acaba benim bilmediğim başka bir yüzü mü var? Sırları mı var? Yani nedir? Merak, yani çok büyük bir merak, gizli olana, sırlı olana bir merak var arkadaşlar burada. Partnerli ilişkilerde, bu evliliklerde de olabilir. Bu aynı zamanda iş ilişkilerinde, ortaklı ilişkilerde de olabilir. Mesela benden gizli başkalarıyla mı anlaşıyor? Yani farklı bir gündemi mi var? Böyle bir sorgulama, gizli sırlı, saklı şeylerin gündeme gelmesi, gündem olması, araştırılması. Yani belki de bunların hepsi açığa çıkacak. Arkadan çevrilen işler varsa bilmediğiniz, duymadığınız hepsiyle bir yüzleşme. Evet. Allah Allah. Dur bakalım. Toprak altılısı ve yüzük. Evet, burada ikili ilişkiler, belki evlilikler, yapılan anlaşmalı, sözleşmeli işler arkadaşlar. Evet, burada yardım gerekiyor. İkili ilişkilerde bu ikili ilişkilerin yardıma ihtiyacı var. Bakın toprak altılısı ile birlikte çıktı. Yani burada çözüme kavuşması gereken mesele var. Bir kişi bir kişiye güvenmiyor. Gizli sırlı bir şeyler olduğunu düşünüyor ki gerçekte de olabilir bilinmeyen şeyler. Büyük bir merak var ve bunun için yardım alınması gerekiyor.
Evet. Bir de kovalar, başınıza bir talih kuşu konuyor. Hiç beklemediğiniz yerden size bir para çıkabilir, bir para gelebilir. Gelirlerinizde ekstra bir artış gündeme gelebilir. Eğer işte kredi çekmek istiyorsanız çekebilirsiniz. Maddiyatla ilgili hani yardım talep ettiyseniz yardımlar gelebilir. Burada maddi anlamda bir yardım, bir bollaşma, bir refah var. Bir anlaşmayla birlikte bunlar elinize geçebilir. Bakalım, maneviyat ve toprak ikilisi. Şimdi bütün anlattığım bu hani gizli sırlı saklı şeyler var ya, bütün bunların açığa çıkacağı ve hayatınızda bir denge aradığınız dönem. Bakın burada da dengede kalmak istiyorsunuz. Hani bir karar vermeniz gerekiyor ama hani bunu adil bir şekilde yapmak istiyorsunuz. Kimsenin canı yansın istemiyorsunuz. Haksızlık yapmak istemiyorsunuz kimseye. Burada maneviyatınız çok yüksek, inançlarınız çok yüksek, kendinize olan inancınız da çok yüksek. Belki dua ediyorsunuz, meditasyon yapıyorsunuz. Artık hani daha sakin, daha sessiz, daha ruhani bir şey istiyorum diyebilirsiniz. Ve aynı zamanda eğer siz bu meseleleri çözemezseniz diyeceksiniz ki ben bu işi ilahi sisteme bırakıyorum. Karar almak istemiyorum. Çünkü ne yapacağımı bilemedim. Yüce Yaradan ne derse benim kabulümdür dediğiniz bir durum içerisine giriyorsunuz. Evet. Çünkü burada bayağı bir garip olaylar var, garip yüzleşmeler var. Bakalım ne olacak? Buradan gelen bir mesaja bakalım. Değişim rüzgarı. Bakın Yusufçuk çıktı. Duruma farklı bir açıdan bakmaya ne dersin? Evet, bu kart da diyor ki duruma farklı bir açıdan bak. <laughs> Ama siz farklı bir açıdan bakıp diyeceksiniz ki ben ilahi sisteme güveniyorum ve bu durum her neyse o çözsün. <laughs> Evet, sisteme bırakacaksınız sanki. Ama siz de bu olayları değerlendireceksiniz. Farklı bir açıdan da bakın. Zaten şu kartta şey diyor. Yani iki taraf için de adil, herkes için adilane olması gerekir diyor. Evet.
Evet arkadaşlar. Güzel oldu. Ben de çok merak ettim. Yani bu durum nedir böyle? Bakalım yaşayacaksınız, göreceksiniz. Gerçeği yalnızca Yüce Yaradan bilir. Bunlar yüksek potansiyellerdir arkadaşlar. Siz de öyle alıp kabul edin. Şimdilik beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.